Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ankara'da bir göletteyiz arkadaşlar. İsmini vermek istemiyorum göletin. Gölet çok ufak, turna da çıkıyor. Şimdi geldik akşam suyuna. Denemeler yapacağız. İlk önce Rapala X-Rap ile başladım. Beyaz renk en çok sevdiğim. Eğer balık da gelirse arka arkaya ekleyeceğim videonun arkasına.
Tolga Keleş farkıyla ilk balığımızı aldık.
Devamı gelir inşallah.
Al abi. Makineye baksana, bunlar da ilk aldığım makine, hatırlıyor musun?
Hüseyin kardeşimle Mehmet Ali kardeşimle geldik bugün. Rast gelsin.
Rastgele.
Gölet çok ufak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün gölet bu kadar. Etraf çok kalabalık. Bu gölet Ankara'da.
Allah'ımızın sağlığı için vermiyoruz.
Evet, ismini söylemiyoruz göletin. Bilen bilir zaten de. Evet. <laughs> Seninle konuşurken atladı ha. Evet, Rapala X-Rap yaptı yapacağını. Gölet çok güzel. Ufak arkadaşlar, acayip ufak. <laughs> Ama balık da yok. Turna var dediler, biz de çıktık geldik. Bir tane ufak yakaladım. Ava devam. Bayağı kalabalık. Bir sürü kişi var. Gölün tamamı bu kadar. Gördüğünüz gibi bu gölet Ankara'da. Biraz da ileride var, başka yok. Gölet bu kadar.
Mekanı değiştirelim. Mekanı değiştirelim diyor.
Gidelim değil mi ya? Çok zor ya.
Aslında balık burada da işte sürekli takılıyor otlarda. Balık yok arkadaşlar maalesef. Bir tane balık aldım. Başka hiç balık yok. Atçekli alan da görmedim. Ama canlıyla alan gördüm. Yalnız balıklar bir karıştan birazcık büyük. Hiç büyük balık alan görmedim. Canlı atılmasına rağmen hiç büyük balık alan görmedim. Burası Ankara'da bir gölet. Mekan güzel. Piknik yapılacak bir yer. Çok ufak.
Uzun zamandır bir gelelim gelelim diyorduk. Geldik. Mera çok verimsiz. Denemeye devam. Kapalı attık, silikon attık, kaşık attık. Hava zaten hep kapalıydı. Ara ara güneş açtı.
Tipe bak ya.
Isıracak tipe de benzemiyor lan.
He la öyle kötü bir köpek de değil biliyor musun?
Tatlı tatlı köpeğe benziyor. Oğlan niye koladıysa.
Oğlan gidiyordu.
Muhtemelen bu köyün
Kafayı dikti. Kaçmaya başlayınca kovalar. Deneyelim isterseniz bir koşun.
akşam sporu.
Arkadaşlar avı sonlandırdık. Maalesef bir tane yavru balık aldık. Başka da hiçbir şey yok. Gölet ufak. Gördüğünüz gibi. Turna var dediler. Geldik ama bir tane küçük aldık. Başka da bir şey alamadık. Ufak balık çıkıyor hep. Gelmek isteyenler gölet bu kadar. Verimsiz bir gün geçti. Göletin adı Kösrelik Göleti arkadaşlar. Bağluma bağlı. Piknik yapmak için ideal. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Rastgele.